Değerli takipçileri, Medine Fidan'ın Yaşantısı hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız soğuk hava. Dışarısı çok soğuk. Evet arkadaşlar, bugün gene de bir baş soğan soydum. Gözüm yaşarıyor sizinle konuşurken. Mantarlarım var. Mantarlarımı soteleyeceğiz beraber. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Belki bilmeyen arkadaşlar var. Vloglarım biraz kısa oluyor arkadaşlar. Uzun vloglar <laughs> sınavdan sonra gelecek. Her şeye rağmen, her şeye inat, her şeye şey. Bu gülüşüm hiçbir zaman bozulmayacak. Herkese inat. Belki insanın acısı çok olunca yüzündeki gülümseme çok oluyormuş. Ayakta durmak zorundayım. Limonlu su yaptım arkadaşlar. Suyun bakın mantarlarım kararmadı. Dün A101'de indirimdeymişti. Oradan aldım ben bunu. Çok lezzetli oluyor. Size şöyle döndüreyim. Çok güzel oluyor. Şöyle kapatalım. Tek tek yine alacağım arkadaşlar, yıkayacağım. Suyu suyu. Vallahi arkadaşlar sınava çalıştım. Biraz faydası oldu. Medine evde olunca biraz zor oluyor arkadaşlar. Bir yandan yemek yap, bir yandan ders çalış. Kitap iki kere okudum arkadaşlar. Bir şans, ikinci şansı vermeyeceğim kendime. Alacağıma inanıyorum. İnsan önce inanmalı zaten. Alacağını yapacağını inanmalı. Özverimiz güçlü olmalı arkadaşlar. Böyle pasif olmamalıyız. <coughs> Mantar sote yapacağım. Kitabı dediğim gibi iki kere okudum. Tekrar bir tane daha okumak istiyorum. Üstünden geçmek istiyorum. Bazı şeylerde şaşırıyorum. Bazı takıldığım konular var. 1 puan, 1 puan, 2 puan, 2 puan şansa bırakmak istemiyorum. Ben arkadaşlar sağlık, motor hepsi süper. Trafik adabı süper. Söz çözüp sorularda görüyorum. Ama şey arkadaşlar, size onu söyleyeyim. Hepsi süper. Bundan koy. Bundan suyu aksın hem doğrayayım arkadaşlar. Zaten fazla şey yapmaya gerek yok ya. Şöyle iki çizgi. Çatala gelecek şekilde olsun. Süper. Ama çevre, trafik çevrede çok takınıyorum. Güzelmiş mantarda. Şimdi birazdan daha yapacağım. Çarşamba gününe kadar sorular daha çok şey yapacağım. Sorularda sıkıntı yok ama işimi dediğim gibi şansa bırakmak istemiyorum. Şansa bırakmayı sevmiyorum. Modumu düşürmeden bazı her insanın sıkıntısı oluyor. Benim de sıkıntılarım var.
İnsan kafası düzgün de olmuyor. Düzgün de olmayacak şekle getiriyorlar. Dediğim gibi insanlar bir şekil olmuş, nankör olmuş, ekmeksiz olmuş, şu nimeti burnuna götürür olmuş. Ama onlara inat, yani diyorum, onlara inat. Ayaktayım arkadaşlar, buradayım. Ben hiçbir şekilde yağ koymadan tavada kendi halinde, kendi suyuyla pişireceğim bunu. Üzerine bir baş soğan doğrayacağım. Tuz, hafif pul biber olabilir. Bunun yanına ne korum, ne pişiririm hiçbir fikrim yok. <laughs> Vallahi bilmiyorum, böyle de yiyebiliriz. Medine yemem diyor ama büyük bir ihtimal yer. Niye yemesin? Yiyecek, yemek zorunda. Biz bunu bizim köyde koyun yatan yerlerde çok olur arkadaşlar. Yağmur yağınca ilkbahar ve sonbahar mevsiminde. Bunu közün üstüne, sobanın üstüne tuz atacaksın. Soba yansaydı yapacaktım o şekilde. Çok seviyorum ben bunu. Tuz atacaksın, bu şekilde pişireceksin arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Ben bunu bıçakla yarmak normalde biz fırına da sürebilirdim. Közdeyim dedim ama işte yemek tarzı yapayım dedim. Karnımız doysun. Biraz kafam çalışsın dedim. Kafam üstünde değil olmadığı halde çalışıyorum. Soruları çözüyorum. Ben zaten hırslıyım dediğim gibi. Başarmak zorundayım da, yapmak zorundayım da. Mecbur yapmalıyım. Yani yapacağımı da inanıyorum. 2 gün kaldı. 7'yi çeyrek geçe galiba. Buradan 4'te çıksam varım. O gün ders çalışmamayı düşünüyorum. Yani 2 gün çalışayım, o gün ders çalışmam. Evde çalışırım da gitmeden önce şöyle bir göz atarım, soruları falan çözerim. Eve gelince şey yapmam. Yani eve gelince dedim. O gün kurs da yok, <laughs> çarşamba günü. Vallahi stres, sıkıntı. Yani bilmiyorum ne yaparım, bilmiyorum. Gel çiçeğim. Mantar diyor Medine yer mi diyorum arkadaşlara da.
Evet yiyorum.
Sever. Siz de yiyin arkadaşlar.
Çok sağlıklı.
Aynen. Yemem dedin ya.
Ben severim. Ben severim.
Allah Allah.
Severim ben onu.
Belki yanına ufak bir çorba da yapabilirim.
Evet, çorbayı çok severim. Bir de bunu da çok severim.
<laughs> Yani
Mantar sağlıklı ya, ben sevmiyor muyum? Severim tabii.
seven de sen bunu soğanlı değil de neyli seviyorsun? Yumurtalı seviyorsun. Arkadaşlar biz bunu yumurtalı da yapıyoruz bizim orada. Burada da bunu yumurtalı yapabilirler. Nasıl biliyor musun? Kavrulduktan sonra üstüne yumurta kırıyorsun. O zaman daha bir lezzetli olur sabah kahvaltısında.
Evet.
Ben normalde domates falan koymuyorum. Yeşil biber belki korum. İyi olur aslında yeşil biber de. Tavamda soteleyeceğim ben bunu güzelce. Tavamı şöyle sizin yanınıza alayım arkadaşlar. Kendi ışığında yıkadım gördünüz.
Nam nam, çok güzel.
Limonlu suya koydum.
Bir baş soğan kıydı soydum ama şey yapmadım. Doğramadım. Bakın hiçbir şey atmadım. Bunu bu şekilde kısık ateşe koy. Ben her zaman söylüyorum Medine. Yemeklerin hepsi kısık ateşte güzel oluyor arkadaşlar. Siz şöyle döndüreyim. <laughs> Ocağıma doğru bu tarafa dönelim. Kısık ateşte yapacağım. Bu kısık ateşe alıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar belki altı görünmüyordur. Aynı bu şekilde kısık ateşte. Gördünüz mü? Böyle de olabilir. Hafif. Bu şekilde şey yapacağım. Medineciğim bir tane tabak verir misin şuradan? Soğanı kıyayım şurada arkadaşlarla. Bir tane de yeşil biber ver. Dolaptan. Şuradan küçük tabak ver. Yukarıdan ver annem. Ne şaşırdın? Bir şey olmaz. Sarılardan, yeşillerden ver tabaklarımızı.
Bu
Ver.
bir de biber mi?
Yeşil biberden var. Ondan ver. İnşallah ağlamayız arkadaşlar. Yalnızken yapmak istiyordum. Bir de arkadaşlar ben bu A101'in tavalarına hayranım. Ama tahta kaşık kullanın. Tahta kaşığımı da şu şekilde alayım. Buraya bırakayım.
3 tane yeter mi?
Kızım çok o. Şunu birini ver. Tamam. Git. Koy onları dolaba.
Tamam.
Şey yapma. Şu şekilde mantarlardan küçük olmayacak arkadaşlar. Bakın bu şekilde. İnceliğini görüyorsunuz. Ezan okunuyor aziz Allah'ım.
Ezan Muhammed Resulullah.
Resulullah şifa ya Rabbim. Allah'ım sen büyüksün. Bu şekilde kıyıyoruz. Çok güzel olur. Yanına ne çorbası yapacağımı <laughs> bilmiyorum sen.
Tavuk çorbası.
Ya vardır orada. Tavuk.
Bakalım mı?
Tavuk alacağım arkadaşlar da. İndirimdeymiş. Gerçekten hiç bir Medine'de böyle stres yaptıydım arkadaşlar. Ay. Gene gözlerim doldu. Boş verin arkadaşlar. Ağlayalım biraz. Ağlama da gözlere iyi olurmuş soğan şeyi. Bak şu kapakta var Medine. Dolabın kapağında var annem. Ağlamak da iyi oluyor. Bu şekilde kıyacağım. Ay çok ağlıyorum ya.
Bu mantar çorbası.
<laughs>
Ben bir bakayım.
Medine bak orada buzdolabının kapağında var bak.
O mantar çorbası.
Onu al oraya koy oradan al. Anladın mı? Onu da koy diyorum yani. Anladın mı olayı?
Ha, bunun içine koy.
Olaya gel. Ağlıyorum arkadaşlar. <laughs> Ah. Düşmanlarım ağlasın arkadaşlar. Kimse ağlamasın. Medine yıkadın değil mi biber annem?
Evet, yıkadım.
Yıkadım. Öldüm geçen.
Yıkadım. Bu çorbayı.
Aferin kızıma. Tamam tamam çorba yapalım. Hazır çorba yapası geldi kendinin. Vallahi hiçbir şey yapacak halim yoktu. Turşu çıkarırım. Turşu yaparım. Kurum. Çorbamızı da yaparız. Acıktık da. Vallahi sabah kahvaltısıyla duruyorum. <coughs> Bir kahve içtim kafam yerine gelsin diye.
Ondan sonra bir şey yapmadım. Çamaşırları topladım. Medine ile biraz tartışıyoruz. Neden tartışıyoruz Medine? Evet anneciğim söyle. Niye tartışıyoruz? <laughs> Ders konusunda. Ya yapıyor aslında sıkılıyor arkadaşlar. Ama bu 4. sınıf ya. Ay gel biraz konuş, gözüm ağrıyor.
Merhaba abilerim, ablalarım. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Beni soracaksınız. Bizler çok iyiyiz ama ödev konusu gidiyorum.
Evet.
Anneme yardım edeceğim şimdi.
Çorbayı bir yapacak mesela. Mantarı o tarafa alayım.
Tamam.
Yapıyor arkadaşlar. Bana yardım yapıyor da. Ben de istiyorum her şeyini yapsın. 4. sınıfı çok sıkı tutmam gerekiyor. Bir dakika anneciğim. <coughs> Sen konuş, geliyorum ben.
Arkadaşlar yani abilerim, ablalarım, ben hep şaşırıyorum.
Evet sen hep şaşırırsın. Kaç bakayım.
Şunu mu alacağım?
Hayır hayır geç sen. Şu tarafa geç. Kızım bir yerine bir şey olur ya korkuyorum. Medine çok hevesli yemek yapımına. Çok istiyor. Ama ben korkuyorum. Yemek yapsın ama.
Su koyayım mı?
Arkadaşlar bir dakika kızım. Hazır çorba yapılışını belki bilmeyen arkadaşlar var. Bizde bir tavuk çorbamız vardı. <sighs> Kırmızı tasımız var ya Medine. Altta galiba. Ondan su doldur annem.
Yok, burada değil.
Öbür tarafta galiba. Maşrafa diyoruz. Biz onunla ayran yapıyoruz. Kimi banyo tası diyor da. Kızım orada olması lazım. Onunla bir su doldur getir annem. Yavaş. Ben böyle boşaltıyorum tencere. Çok olmasın ya. Az olsun zaten. Doldur. Şu çöpleri bir götür at hadi çöp balkona. Bu tasa soğuk suyu doldurdum Medine. Kepçe yardımıyla arkadaşlar. Hazır çorbamıza. Aslında ben tarhana çorbası yapmayı çok istiyorum. Bu şekilde. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. Özüye, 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 özüye. Topacık kalmasın arkadaşlar. Ben Medine'ye yardım ettiriyorum. Aslında kendim yapıyorum, Medine'ye yaptırıyorum. Medineciğim bak annem bu şekilde.
Az oldu.
Hayır az değil. Özüyoruz. Hani içinde topak topak olmasın.
Aa evet.
Tabanla tutmasın. Zaten bu 4 bardak su alıyor zaten arkadaşlar. Benim şeyim, maşrafam küçük. Mantar da var ya. Biraz bu şekilde özeye özeye bakın. Böyle özeye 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 özeye.
Çok güzel oluyor öyle.
Topacık kalmayacak şekilde özüyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yemeğimiz hazır oluyor. Mantar çok güzel oluyor.
Onu şimdi ocak koyalım.
Bakın arkadaşlar. Bakın bu su yeterli. Bunu hemen ocağımıza koyuyoruz. Sen yanaşma gene Medine. Böyle ters tarafındayım. Allah korusun bir şey olur. Şunu kaldırabilirsin. Şunları da kaldır.
Anne onu yıkayayım ben.
Ben yıkarım kızım. Kaç sen. Sen çekil. Sen yanmadı ne yaparsan yap. Şunu şöyle. <laughs> Şunun ağzını kapatalım. Böyle sepetimizi şöyle yıkayalım da.
Aç bakayım Medine. Makineye katarız bunları Medine. Şöyle koyalım da. Makinemiz var. Makineye atalım kahve. Kahve iyi oldu. Kahvem bitmiş. Kahve almamışsın. Allah size de sıçradı suyu. Bakın arkadaşlar size onu da göstereceğim. Videom uzun oluyor olsun. Zeytinim. Görüyor musunuz arkadaşlar beni?
Mis gibi.
Zeytin. Evet. Elimi bu şekilde tutuyorum. Bakın. Zeytinin suyunu bu şekilde.
Bizim süzeceğimiz vardı.
Hayır, siz bu şekilde çıkarmazsın Medine.
Hı, doğru.
Böyle tekrar suyunu akıtıyoruz. Bakın.
İçine bir şey lazım.
Su bir dakika. Hayır, suyunu dolduruyoruz. Geri aynı koyuyoruz. Her gün bu suyu değiştir. Ben bunu ikinci kez değiştiriyorum. Unuturum diye bile ve isteye ikinci kez değiştiriyorum. Bunda tuz yok arkadaşlar. Buna tuz bırakmadım. Böyle ağzını sıkıca kapatalım. Barlanmasın. Bakın arkadaşlar rengi dönmeye başladı zaten. Sizle birlikte yapacağız. Mantarım sulanmaya başladı.
Merak etme.
Tereyağı atacağım arkadaşlar buna. Mantarıma tereyağı kullanacağım. Of, kokusuna kadar güzel.
Getireyim mi anneciğim?
Dur anneciğim, hayır daha. Çorba da hemen olmaya hazır. <laughs> Şunlar kaldı kızım da. Tepsimizi hazırlayalım arkadaşlar beraber. Şunu koy. Orada bir yeşil kutu var ya. Ona tut sen şunu. Sen tut, ben onları bırakırım.
Çok ay.
Sen oraya koy annem. Sen çekil ortadan.
Aslında şu küçüğü alayım mı anne? Bu büyük ya.
Hayır hayır, o büyük olsun. Şöyle yapalım. Kaşıklarımızı al.
Teşekkür ederim.
Orada yeşil buzdolabında turşu şey var annem. Buzdolabında, buzdolabında. Buzdolabında çiçeğim.
Elimde şey.
Turşu kabı var.
Turşu kabı.
Bakın arkadaşlar turşum da bu kadar kalmış.
Turşu kabı nerede?
Yeşil kızım sağlam kutusu var ya, yeşil renkte. Turşum bu şekilde arkadaşlar. Elim sürekli suyun içinde olduğuna şu çorbanın altını kısayım arkadaşlar ben.
Aa, buldum.
Hah, getir Medine.
Yoğurt var ama.
İsterseniz gene şöyle siz de görün.
Şu mu?
Görünüyor mu arkadaşlar? Evet. Bakın elimi suya tuttum. Biraz turşu çıkaralım. Var ama olsun.
Yok.
Şöyle kıralım. Turşuluğum şeyimizi, lahanalarımızı görüyor musunuz? Şu şekilde koyalım.
Şey nerede?
Ne?
Var ya sarımsak.
Bakacağım. Vallahi içine diyebilirsiniz. İçine bir şey atıp da içinden alabilirsiniz diyebilirsiniz ama arkadaşlar. Bakın. Bakın turşuyu görüyor musunuz? Salatalık. Sarımsak kalmamış Medine.
Olsun, ben bunu severim.
Kalmamış anne.
Bir tane aldım bundan.
Bir dakika.
Turşulu.
Bu şekilde arkadaşlar turşularımı görüyorsunuz. Belki hamile olan vardır. Canı çeken vardır. Arkadaşlar buyurun gelin. Ne? Hepinize veririm. Turşum böyle. Bakın.
Çok güzel. Bir tane alayım.
Kütür kütür durumda.
Suyundan da koysana anne.
Yok kızım ya. Suyu çok şeyli, mideni yakar.
Ben eşkil acıyı çok severim.
Şimdi bunu koy oraya.
Tabağını da alayım mı?
Al annem.
Bir de tabak koyayım mı anne çorba kabı?
Kızım dur bir dakika anne dur. Bunun içine biraz kaldı. Kalsın. Bulduğum elime geçen yenmeyen sebzelerimi içine katıyorum. Bu dolabımın altına koyuyorum. Yapma anneciğim.
Tabak almaya
Hayır onlar çok büyük. Onlar çok büyük. Ver onları bana.
Ama tamam.
Geçsene arkadaşlar seni görmüyor. Şu daha ideal.
Onlar güzelmiş.
Bakın arkadaşlar.
Onları boyum yetmedi almaya.
Medine çok çorbayı sevdiği için büyüğünü istedi. Bunlar da çok güzel, küçük kibar.
<coughs> Kırmızı isterim.
Bunlardan da çıkarttım. Böyle turtula da gelir herhalde.
Gelir. Ona da kaşık koyayım mı?
Ha, unuttuk mu kaşığı koy. Aa, bir tane kaşık koy.
Bir de salata.
Üzüm var.
Bir de salatalık yapayım mı?
Hayır, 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 üzüm var.
Salata.
Tuzu koy. Üzüm var ya dolapta anne.
Evet.
Çıkar onu. Getir sen bana üzümü. Ah, arkadaşlar bu ortamda olmanızı isterim. Ne yapıyorsun çiçeğim?
Ayağım. Ayağım kırıldı.
Bakın arkadaşlar. Ay göstereceğim de mantarı. <laughs> Köpür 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 suyu çıkıyor.
Getirdim.
Heh. Dün üzüm almıştım arkadaşlar. Şöyle bir tane tabak ver kızım oradan. Şuradan da naylon da olabilir. Hangisi verirseniz. Üzümler çok güzel.
Bu olur mu?
Kızım koca şeyi ne biter? Manyak kızım. Yukarıdan tabak ver yukarı.
Şu.
Yukarıdan tabak ver kızım. Yok koca tabağımız yok mu? Ben bu sene 101'in üzümünü çok beğendim.
Alamadım.
Çok lezzetli oluyor.
Şunlardan mı?
Al ya. Evet.
Onları yıkayalım.
Yıkacağız oğlum dur. Tane. Biri benim adımı mı çağırıyor? Ben de pek çağıran olmaz da bu dünyada. Ben pek bu dünyada pek kimse sevmez.
Ya seviyor herkes seni anne.
Ya.
Ben kimseyi sevmiyorum bu hayatta ya.
Niye? Herkes dedim ya arkadaşlar çıkar olursa sever. En yakınındaki bile çıkar için sever seni. İşte sevmiyorum da şunun için katlanıyorum. İşte sevmiyorum da bunun için katlanıyorum. Ulan sevmiyorsan defol git. Ne katlanım? Valla ben kimse sevmiyorsam kimse için katlanmam.
Bunu çöpe atıyorum anneciğim.
Dur bir dakika anneciğim. Şuraya ne bunlar bak da. 101'in üzümü çok güzel arkadaşlar. Ben pazardan bu sene üzüm hiç almadım. Bu sene üzümü çok yedim. Aslında yemem de lazım. Biraz kansızlık var ya.
Protein.
Aynen şöyle yapayım.
Yani vitamin yani. Protein şeylerden yani et gibi süt gibi.
Ah.
<laughs> Üzümü sıkıyorum. Al bunu da koy bırak.
Anneciğim koyayım. Yıkamışım, çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Şu sepetimizi de dolabımıza koy. Ben onun için bir şeyler koyayım.
Mantar çok güzel koktu.
Aynen, mantarımız çok güzel oluyor. Çorbamız oluyor. Bunun yerine Medine onu oraya öyle koy anne. Mantar susuz bir şekilde kavuruyorum arkadaşlar. İşte sevmiyorum da onun için katlan. Yok şunu. Vallahi abi.
İçecek mi?
Ya hayır hayır. Kimseyi sevmeyeyim. Hiç kimsenin hatırına kimseye katlanmam. Zaten de öyle yapıyorum. Kimseye katlanmıyorum. Ama insan bir şu poşeti atıverelim çöpe. İkiye bir de çıkıp girmiyorum.
Kediler geliyor.
Hı.
Balığımı yer diye korkuyorum. Yiyeceğim balığı.
Kimse kimsenin hatırına, kimse kimseye şunun için bunun için katlanmak zorunda değil arkadaşlar. Mantar soteme tereyağı ilave edeceğim.
Çöpün içine girme.
Soğan, biber atacağım. Sadece üstüne toz biber atacağım. Tavuk suyu çorbama da, tavuk çorbama da, hazır çorbama da aynı şekilde tereyağı atacağım. Biraz şey olsun diye.
Çok güzel kokuyor.
Aynen, dolaptan hatta getirmeden tereyağını.
Tereyağı neydi kaypakalım?
Bu o bebekli yüzde var ya.
Evet ondan.
<coughs> Ondan getir.
Sabah şey geldi.
Aynen.
Şu mu?
Evet getir kızım. 101'den aldım. Böyle parça parça yaptım. Size de tavsiye olsun bu şekilde. <coughs> Yaptım. Attım. Dolaba <laughs> yaptım, attım. O şekilde bakın arkadaşlar. Bu kadarcık, şu kadarcık çorbaya bence yeterli.
Bence de.
Suyundan harcama ama suyundan özleşsin istedim.
Birazcık da ondan.
Bu kadar da tereyağı bu şeye, mantara.
Anne nasıl eriyor o?
Kızım kat olduğu için eriyor. Sizin gözünüzün önünde vermek istedim. Biraz daha vereyim mantara.
Katı ve sıvı oluyor ondan sonra.
Lezzet versin. Sıvı yağ katmak istemedim mantara. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Deneyin, yapın, yapıştırın diyorum.
Koyarım.
Başka bir şey <laughs> demiyormuşum.
Telefon çalıyor.
Sen telefon mu çalıyordu? Dediğim gibi mantarım eriyor. Kavruluyor. Çorbam oluyor. Mantara yumurta kırmak isteyen arkadaşlar da biz köyümüzde kırıyorduk. Çok lezzetli oluyordu. Fırında da deneyebilirsiniz. Fırında da aynı şekilde atabilirsiniz. Ama mantarın sıvısız, yani susuz bir şekilde olmasını istiyorsanız benim gibi, ben tuz da katmadım, biber de katmadım. Gördüğünüz gibi suyunda kavruluyor. Fazla bir şey de yok. Bu şekilde kavrulsun. Bakın tereyağını da çekiyor. Keşke gösterebilecek bir şekilde bir şey olsa göstereyim arkadaşlar. Belki de telefon düşüyor beni. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bakın. Kendi suyunda kavruluyor. Böyle daha güzel oluyor. Biraz suyunu çekmemesi için tuz atayım aslında. Çok güzel oldu tuza. Tuzunu mantara veriyorum. Bakın bir tatlı kaşığı. Belki çok gidebilir. Korkuyorum arkadaşlar. Tuzlu yemek yapmak istemiyorum. Dediğim gibi böyle kavrulsun. Suyunu çekilmeye yakın şey yapacağım. Soğanım, biberini vereceğim.
Hem lezzet açısından hem şey açısından çok lezzetli oluyor. O zaman arkadaşlar yapın diyorum. Ben fazla uzun tutmayacağım bugün videomu. Diğer günlerde tutabilirim. Yarın pazartesi. Kursum var. Kursa da gideceğim. Kursumu da ihmal etmeyeceğim arkadaşlar. Vallahi ya başarırsam <laughs> başaracağım. Her konuda her şeye başarmaya çalışıyorum. Kanalımda kalın arkadaşlar. Like atın, yorum yapın. Her şey ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah beni buraya kadar izlemişsinizdir. Story'de göstereceğim yaptığım mantarı ve çorbayı sizlere. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi günler.